Wala kami dito, tingnan yung mga anak ko.
Çocuklarıma bakın, yiyecek ve giyecek hiçbir şeyimiz yok. Tayfun bizi öldürmedi ama bu gidişle açlıktan öleceğiz.
Pumila kami para ano, kay
Burada kuyrukta bekliyoruz. Çok sayıda ölü var. Çocuklar kirli havadan dolayı hastalanmaya başladı.
Sa amoy.
Bu arada Birleşmiş Milletler 300 milyon dolarlık gıda yardımı için çağrıda bulundu. Amerika ve İngiltere Filipinlere deniz yoluyla yardım ulaştırmak için harekete geçti. Türkiye'de felaket bölgesine 65 ton yardım malzemesi gönderdi. Doğal Afet Risk Azaltma ve Yönetim Konseyi, Samar, Leyte, Cebu, Iloilo, Capiz, Aklan ve Palawan bölgelerindeki 39 eyalette 7488 köyde hasara yol açan tayfunda 2487 kişinin yaralandığı açıklandı. Devlet Başkanı Benigno Aquino'nun doğal afet durumu ilan ettiği bölgelerde 6 milyon 937 bin kişi tayfundan etkilenirken 673 bin kişi de evsiz kaldı. Öte yandan Filipinlerin Haiyan tayfunundan en çok etkilenen Tacloban kentinde cezaevi binasının hasar görmesini fırsat bilen mahkumların firar ettiği bildirildi. Filipinler'den saatte 314 kilometre hızla geçen tayfun şu ana kadar kaydedilen en şiddetli kasırga olarak tarihe geçti.